Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hepinize iyi nöbetler diliyorum. Bugün personel kapıdayım. 6'ya kadar mesai yazmışlar. Personel eksikliği olduğu için bu hafta 8-4 nöbetinde. Arkadaşımız sahildeki ve termal kameradaki arkadaşımızı ve ana kapıdaki arkadaşımızı yemek değişimine gönderecek. En son ben gideceğim. Oradan lojmana gideceğim inşallah. Aşırı derecede yoruldum. Yine bu hafta bütün hafta 8-4 nöbeti sahildeydim. Hava aşırı derecede sıcak. Antalya'nın sıcakları Ekim'in sonuna kadar gündüz sıcağı devam edecek. Ama akşamları tabii nispeten serin oluyor. Ama gündüzleri insanlıktan çıkıyoruz. Yani şu anda konuşmaya mecalim yok. Her tarafımız gördüğünüz üzere aşırı derecede yorgunuz. Çok kalabalık. Yandaki küçük otellerin kullandığı plajlar bizim her iki tarafımızda da aynı şekilde. Küçük oteller kullandığı plajlar çok fazla yoğun. Bu kadar yoğunluk beklemiyorduk. Tabii kıç kadar otel veriyorlar küçük otellere. Aslında orası halk plajı da. İşte kitabını uydurmuşlar. Yani 200 odalı, 300 kişilik oteller var. 20 tane şezlong koymuş adam. 20 tane işte öbürü, öbürü 20 tane. Mesela 20 tane kim yetecek kardeşim yani? Kaç katı? Adamlar geliyor, sığmıyorlar tabii ki. Ne yapıyorlar? Yani bizim plajda 400-500 metre uzunlukta. Bizim tarafa geçmeye çalışıyorlar veya diğer tarafa. Daha çok bizim tarafı kullanıyorlar. Ondan sonra biz de ne yapıyoruz? İşte ona müdahale etmeye çalışıyoruz. Yani kıçımız yer görmüyor. 4'e kadar. İşte 4'ten sonra da buralarda oyalanıyoruz. Tabii sezon açıkken de mesai yapmak lazım. Mesailerden kazanıyoruz. Vedat Bey, gidiyor musunuz?
Evet, çıkıyorum ben.
Tamamdır, yazıyorum.
Nasıl normal? 34 yazmış mı?
Normal işte.
Herkes 35 çıkıyor.
Olur.
Tamam değil mi ya?
Tamam, sıkıntı yok. Dışarıda termal cihaz var. Şimdi 5-10 santim uzaktan elini okuttuğunda ateşi ölçüyor. Bunlar da var. Bunu kırdık. Şu biraz daha nispeten iyi. Bu daha güzel hatta şu hastanelerde kullandıkları cihazdan.
Normalde bu adam hasta.
Öyle sahil.
Abi bu beni sevmiyor.
Biraz uzaktan tut elini.
Ha?
Uzaktan tut biraz.
Öyle yapıyorum, beğenmiyor. Yan çeviriyor.
Tamam. Muhabbet etmeye yer arıyorlar. Şu anda personel lojmandan yemeğe geliyor. Yemek saati 4.30-6 arası yemek saati. İşte otele girenler çıkanlar ateşini ölçüyor. Ya diyeceğim, bütün shift, bütün gün, bütün gece aşırı yoğunluk var. Mesela dün şöyle bir şey oldu. Bir taraftan da geleni geçene bakıyorum arkadaşlar. Bütün otellerde, büyük otellerin yan sahilin bir kısmını su sporlarına kiraya verirler. Bizde de aynı şekilde su sporlarından bir tane eleman yavşak. Yavşak deyince de YouTube videolarımı siliyor. Yapacak bir şey yok yani, derdimizi anlatamıyoruz ki yani bunu demeden. Otelin içerisinde bir manita ayarlamış. Su sporlarından çıkarken dikkat etmiştim. Yani baktım sarmaş dolaş. Bilekliğini görememiştim. Daha sonra beraber giriş yaptılar. Su sporlarının olduğu kamelya gibi bir şey var. Oradan çıkarken kız yalnız çıktı. Benim yanımdan geçiyor. Bekledi orada. Su falan aldı. Soyunma kabininin orada. Arkasından çocuk geldi. Su sporlarındaki çocuk. Bir anda el ele tutuştular. Otelin içine doğru gidiyorlar. Bakıyorum ben de. Allah Allah dedim. Şaşırdım tabii. Kızın kolunda mavi bileklik var. 18 yaşında küçük. Tipinden de belli zaten. <clears throat> Tipinden de belli zaten. Belki de 14-15 yaşındadır. Çok fazla değildir. Çocuk su sporlarında normalde böyle bir şey yasak. Ne cesaret. Ya içti. Kafa güzel. Ondan sonra biraz daha izledim, baktım. Devam ediyor el ele tutuşmalar. Tamam dedim. Saatini yazdım. Çünkü birkaç kameradan geçtiği için o anda müdahale etmiyordum. Gidip de adamı dövecek halimiz yok. O anda şefle görüştüm. Şefe mevzuyu anlattım. Ondan sonra aradan bir 15-20 dakika geçti. Şef geldi. Beraber gittik. İşte oradaki sorumlu müdürleriyle konuyu ilettik. Tabii normalde böyle bir şeyde adamı şutlamaları lazım. Bu su sporlarından bir önceki, yani bir 5-6 sene önce böyle bir olay olmuştu. Adam çocuğun ağzını burnunu kırmıştı patronları. Yani bunlar da muhtemelen yakında şutlarlar. Ya böyle bir şey olması tabii iyi bir şey değil. Yasak da tabii insanlar, herkes aynı değil. Her zaman söylüyorum, sektör, yani güvenlik sektörünün dışında ya birçok insan burada manita yapmaya, işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani milletin hareketinden, tavırlarından belli zaten. Anlatabildim mi? Babasının hayrına gelmiyorlar buraya.
Spacılar var mesela. Spacılar, kuyumcular, kuyumcu dükkanı, deri mağazaları büyük bütün otellerde vardır. Bunların pavilyonlara girmeleri yasak. Kullanmaları yasak. Oraya girenleri uyarıyoruz, tartışıyoruz vesaire. Bir taraftan dışarıya bakıyorum. Ana caddeden diğer otellerin misafirleri kapı açık çünkü personel kapı girmeye çalışıyor. Biraz yorgunluk var ama bir şekilde olanları bitenleri anlatmak istiyorum. Gelecek arkadaşlarımız, onlara bir bilgi olur. Her zaman söylediğim gibi. Ne yaptığımızı en azından anlarsınız, görürsünüz. Pavilyonlar, işte 20'ye yakın pavilyonlar var. Bu pavilyonlara fotoğrafçı var. İçeri girip ya oradaki insanlardan izni olsun veya olmasın, o pavilyonların olduğu bölümde fotoğraf çekmek yasak. Dışarıda misafirlerin gelmesi zaten yasak. Kendi misafirlerimizin de oraya girmesi yasak. Çünkü ücret mukabilinde sabah 6 akşam 8'e kadar burayı kiralıyor. Bir oda gibi düşün. Yani otelin odasına nasıl sen giremiyorsan veya özel haneye, orası da aynı şekilde. Etrafı kapalı. Kuyumcu mağazasındaki kızlar işte oradan müşteri bağlamaya çalışıyor veya spa'dakiler veya deri mağazasındakiler oradakilerle müşteri bağlamaya çalışıyorlar. Yasak. Ama kaçak göçek giriyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Uyarıyoruz. Bir taraftan da tartışma çıkıyor. Bunun öncesinde tabii güvenlikle kanka olmaya, arkadaş olmaya çalışıyorlar. Hani Türkiye'deki olaylar bu. Yani seninle kanka olacak, seni yumuşatacak. İşte ne yapacak? Senin arkadaşlığından, zaafından faydalanacak. Ulan babam gelse ben koymam oraya. İş ayrı, arkadaşlık ayrı. Size de bunu tavsiye ederim. Çünkü bütün insanlara, bu arkadaşlara çok fazla güvenilmez. Senin böyle bir şey yaptığını, bir defa dahi yaptığını, göz yumduğunu gördükleri an bunun lafını ederler. Dolayısıyla bu iş müdürlere kadar gider. Yani bu sektörün acı tarafı bu. Arkadaşın kankan dahi olsa insanların ağzı torba değil, büzesin demiş eskiler. Çok samimi arkadaşın dahi olsa bir yerde bir boş bulun söylüyor. Afiyet olsun. Onun için sevgili dostlar, sakın ha söyleme dostuna, o da söyler dostuna. Yani rezil olursunuz. Tecrübeyle sabit. Esprisine dair bir şey yaptığınız zaman iş başka yerlere gidiyor.
Mesai listesi nerede abi?
Mesai şu an gelmedi daha.
Benim dayanmam. Nasıl normal lan?
Yani şu an önümde bir sürü dosya var.
Abi bir daha ölçeyim ya. Belki abi aşağı sen gel.
Burada var, işte şurada var. Personel kayıt dosyası, güvenlik, ateş ölçer vesaire. Abi niye 50 kere ölçüyorsun? Aynı şeyi söylüyor.
Hep aynı şeyi söylüyor abi.
Farklı bir şey söylemez yani. Kaşların çok güzel falan demez. He?
Mesai geleceğiz yazmaya gerek var mı?
Abi gelince yazarsınız. Bak adam bir kere ölçüyor, görüyor musun?
Hayır, robottan garı olsa becerecekler. Yani 50 kere okutulur mu? Eyvallah kardeşim. Allah Allah. Kızdırıyorlar beni ya. Diyeceğim o. <clears throat> İşte meydancılar var. Ortadaki çöpleri möpleri toplayan, iskeledeki yatağın yorganın çarşafını, pavyondaki çarşaflar, yatakları düzelten, temizliğini yapan, oraya bakanlar. Onlara housekeeping diyorlar, meydancı diyorlar işte. Onları sürekli izlemek gerekiyor. Yani bu işin birinci maddesi aslında dikkat etmek. Yani her zaman söyleyeyim, çok profesör olmaya, kimya mühendisi olmaya gerek yok bu işi yapmak için. Sadece dikkat gerekiyor arkadaşlar. Dikkatin dışında bize lazım olacak şey gördüğümüz şeyleri, ciddi şeyleri şeflerle paylaşmak. Çünkü meydancılar, o çöpü toplayanlar aralardan böyle ipneler çıkabiliyor. Yani şezlongun üzerinde, sehpanın üzerinde adamın gözlüğü var. İşte deniz gözlüğü veya işte değerli başka bir şeyi. Telefon, telefon. Hani yapmazlar da yapabilirler. Yani onlara baktığımızı, izlediğimizi hissettirmek gerekiyor. Kim olursa olsun. İnsan bu çünkü. Yemek ne işi mi Yusuf? Oturuyorum.
Serin serin otur bu sefer.
Ne yapalım?
Yere düştü.
Abi insanlıktan çıktım akşama kadar.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Gerçekten bak Suriyelilere döndüm ya.
He.
Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben gidip şu saat alayım da geleyim.
Tamam al gel.
Saat unutmuşum arabanın üstünde.
Tamam dostum.
Ora sen Faysal abi yüzünden sus yere fırça yedik bugün amına. Git dedi aşağıdan dedi şey getir dedi bana. Malzeme gelmiş dedi. Malzemeydi. Ben de herhalde Semra Hanım söyledi, tamam mı? Çünkü ben de bilmiyorum ki. Malzemeler geldi su malzemeler var ya fiskedir miskedir.
He.
Onların hepsinin bir ismi var. Ben de bilmiyorum, adam bana sayıyor. Aynı öküz gibi bakıyorum, tamam mı? Aynen böyle böyle. Ben de tamam dedim. İmza atıyor mu? Atıyorsun dedi kardeş dedi. Bir de imza atmak da yasakmış bana.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Valla. Tuttu ki aldı imza attı bana. Tuttu kağıdı aldı. Kağıdı almayacağım. Götürüp şeye verecekmişim. Ben sonra bu ne şimdi vallahi dedim böyle böyle.
He.
Kim söyledi zaten Faysal abi. Gitti Faysal abi bağırdı çağırdı. Ya dedi Faysal abi dedi ben dedi bilsem dedi ben Yusuf'a söyleyemezdim. Telefonu yok mu Yusuf'un dedi bende. Yusuf dedi şey ne bilsin dedi fiskeyi ne bilsin şeyi ne bilsin dedi dayısından bilmiyor. E doğru dedi.
Bahçıvana bir fiskiye mi sorulur lan?
He?
Bahçıvana fiskiye mi sorulur?
Yani şey ya, hayır hayır tekne Hüseyin abi yapıyor ya.
Tekniğin işi değil mi? He he.
Hüseyin abi bilir ama ben bilmiyorum. Yapmadığım şeyi bilmem. İsim ne bileyim ben daha şeyi bile bilmiyorum yani bana adam sayıyor aynı öküz gibi bakıyor böyle.
He.
Kardeş diyor bir 25 adet isim verdi. <laughs> Bana dese ki işi dese hangisi ben bilmem. Bilmiyorum kardeş dedim ha.
İyi, iyi bakalım tamam. Sen saat al gel öyle muhabbet edelim.
He? Tamam.
Tamam. Sana çay ısmarlayayım.
Çay mı sen çay mı var ki?
Alırız geliriz. Pardon ambulans geldi pardon.
<laughs> Hayırdır abi ya?
Aha da böyle yoğun işte. Sevgili dostlar. Anam gel lan buraya. Anasını sattımın ya. Bir tane şemsiye var personel kapının kenarında. Pazar şemsiyesi gibi. Vardiya yaverini arayalım. Ambulans geldi. Diyelim. Ya şu maskeler nereden çıktı kardeşim ya? Şefim ambulans geldi. Bir yarım saat işleri varmış, evrak işleri. Aha. Şeyde bu doktor ofisinde. Otoparka aldırdım. Çıkacak yarım saat içinde. Tamam. Tamam. Evet, sağ olun, sağ olun. Olaylar böyle. Yoğun yani. Bu daha normal zamanı. Personel kapının normal zamanı. Evet dostlar. Tamam, evrakları görüyorsunuz. Fazla çalışma süresi takip formu. Diğer departmanlar. Ha, sayfa sayfa. Arkası da dolu, önü de dolu. Bu bizim çalışma formu. Altındaki dosya personel servisler. Yani şu personel servislerine bak ya. Minidir, mididir. Arabanın boyuna göre, küçüklüğüne göre, içindeki personel sayısına göre. İnsanlıktan çıkıyorum diyorum ya. İşte öyle yani. Bak göstereyim dışarıdaki olayı. Dışarıdaki olayı göstereyim size. Eyvallah abi. Bak şimdi 1, 2, 3. Yaz abi. Görüyorsunuz değil mi? Burada isimler var. Dereceler yazıyor. İsimler yazıyor, dereceler yazıyor. Camdan da göstereyim olayı. Tamam. Olay bu. Bu sabahları, eyvallah. Sabahları personel geldiğinde işte o dosyalar yazılıyor, çiziliyor. 4'te çıkarken yazılıyor, çiziliyor. Gece 12'de mesai bittiğinde 12-1 arası aynı şekilde bunlarla ölçüyoruz. Kendileri yazıyorlar. İlk zamanlar biz kendimiz yazıyorduk.
Şey gibi şu Urfalı çiftçiler olur ya, döver biçer. Şapkayı kenara takarlar. <clears throat> Onun gibi oldu. Merhaba Yusuf. <laughs> Köylü gibi olduk. Çocukken takardık öyle kıçımıza şapkayı. Tarlada harmana giderdik. Dostlar böyle. İşte kimisi klimalı odalarda, hatunların yanında. Merhaba DJ Serdar. Eyvallah. Klimalı kapalı odalarda memurluğunu, amirliğini yapar. Veya işte güvenliğini yapar. Neyse. Kimisi böyle bizim gibi personel kapı, ana kapı, sahil görüyorsunuz yani. Bir site güvenliği, bir sanayideki güvenlik, bir hastane güvenliği, tamam mı? Bunlar hepsi yoğun ama belki içinden en yoğunu bizizdir. Bu kapılar, otellerdeki kapılar aşırı yoğun. Vallahi. Bunun gibi yüzlerce, onlarca olay var. Bir tane hatun vardı aşırı sarhoş. Piyano bar dediğimiz içeride büyük otellerin içerisinde böyle piyano bar olur. Piyano bar ne ya? Doğru, piyano bar. Orada içiyorlar üç erkek. Kakara kikiri. Biraz seslerini yükseltince biz kızıyoruz. Şef beni aradı. Onları uyar dedi. Seslerini çok olduğunu söyle. Yani misafirler rahatsız oluyor. Baktın anlamıyorlar. Gönder sahile. Yani bir 5-10 dakika bekledim. Baktım kafalar güzel. Bunlar hala kakara kikiri. Aşırı böyle kahkaha atarak bağırıp çağırıp muhabbet ediyorlar. Ben bunları gönderdim sahile dedim. Naş naş. Arkadaşı da uyardım, sahildeki arkadaşları. Bunlar direkt iskeleye gidiyorlar. İşte yerde yataklar falan var şezlong tarzında. Oraya oturuyorlar. Orada da içiyorlar. Sonra kadın, beni geriden izliyorum. Denize giriyor, yüzüyor. Üstünü çıkarıyor. Affedersiniz. Alttakini de çıkarıyor, çıplak. Denizden çıkmıyor. Sonra adamın bir tanesi de çıkarıyor alt tarafı, o da atlıyor.
Mustafa şunu malzeme çıkış klasörüne koysana.
Tamam, koyalım.
Anadolu reklam götürdü oradan da.
Tamam. Neyse sonra koyarız, şimdi olayı anlatayım da. Ondan sonra cığıma bunlar sahilde makoko yapıyorlar erkekle beraber. Diğerleri yukarıda bekliyor. Ben gittim tabii tekrar uyardım. Yasak falan dedim. Korkuttuk biraz. Bunlar bir yarım saat, bir saat sonra toplandılar. Odalarına gittiler. Yan odadan gürültü var diye bizi aradılar. Baktık bunlar. O iki adam dışarıda bekliyor. Diğer Rus misafirle <laughs> adam arkadaşı içeride bağırışıyorlar. Affedersiniz. Anladınız olayı.
Siz niye bekliyorsunuz dedik. Diyor ki arkadaş gelecek, biz gireceğiz sırayla diyor. Ya böyle hani bu böyle iğrençliklerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten yani. İnşallah beni izleyen küçük arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yoktur. Veya bayanlardan falan kusura bakmasınlar yani. Öyle durumlar. Sonra buna benzer, bunun gibi başımızdan geçen hırsızlıktır, kavgadır, dövüştür. Buna benzer olaylardan videolar gelecek arkadaşlar. Sezon bitmeden güzel videolar çekmeye çalışıyorum işte sizler için. Beni sıkılmadan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Antalya'dan saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.